Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kitap tanıtım videosu çekeceğiz. Bugün benim okuduğum burada bir sürü kitap var ama yani gerçi başka okuduklarım da var ama onlara fazla hani ilgimi çekmeyen kitaplar. Yani tabii ki bazıları çekti ama yani onları koymadım.
Sen en sevdiklerini anlatacaksın şu anda.
En sevdiklerimi aynen anlatacağım. Bunlardan yani çok fazla kitabım olduğu için elemeler yaptım tabii ki. Yani ilk olarak İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri adlı seriyi anlatmak istiyorum. Ki bu kadar uzun bir seri. Şu üç kitap sadece İpek Ongun'un başka kitapları.
Hı hı.
Bu yani toplam 12 kitaptan oluşan bir seri. İlk kitabı da ay <laughs> düşürdüm. İpek Ongun Bir Genç Kızın Gizli Defteri. Şu kedicikler benim çok hoşuma gidiyor çünkü
Bakalım. A, çok tatlılar.
bakın her kitapta her kitabının üst köşesine birer kedicik bırakıyor.
A, hiç dikkat etmemiştim daha önce. Hem de hep farklı farklı kediler, değil mi?
Burada da var. Evet, farklı farklı. Aynı kedi olsa bilmiyorum değişik gelirdi ama.
Hı hı. O zaman sen onu şey yaparsın, bize gösterirsin her birini tanıtırken.
Evet, gösteririm. İlk bu İpek Ongun'un birinci kitabının arkasını okuyacağım. Sonra da zaten siz anlarsınız büyük ihtimalle arkasını okuyunca. Yani ben bu benim yaşımdaki kişilere fazla kitap bulunmuyor doğruyu söylemek gerekirse. Genç romanları yani özellikle benim gibi roman okumayı seven kişilere fazla bulunmuyor kitap doğruyu söylemek gerekirse. Ben çok fazla kitap aradım. Ama hani istemeyerek okuduğum da kitaplar vardı. Sonra dedim bunlar güzel de olabilir, olmayabilir böyle. İsteyerek aldığım ve almadığım kitaplar oldu. Ama sonuç olarak çoğundan memnun kaldım. Şimdi en sevdiğim seriden birini size tanıtacağım. Bu da İpek Ongun'un dediğim gibi Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi. Ama tabii ki İpek Ongun'un öbür kitaplarında bunlar teker teker ve dedim ki şu yaş 17 keşke seri olsaymış.
Gerçekten o kadar güzel miydi?
O kadar güzel bir kitaptı ki neyse anlatacağım zaten.
Ya, ay hadi bakalım heyecan.
Şu Afacanlar Çetesi de öyle çok güzellerdi.
Ya ben bilmiyorum, ben de öğrenmiş olurum senin sayende.
Ve buradakiler zaten sen okumazsın bunları. Bunlar genç romanları, tamam mı? Sen genç de değilsin işte.
Ama ben de gençleşmek istiyorum belki.
Ve buradaki okuduğum öbür kitaplar da gençler için. Bazıları roman bazıları değil ama şimdi bunlardan başlayalım. İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri. Arkasını okuyacağım. Bir dakika.
Ay iyi misin?
<coughs> Ay, bir dakika lütfen. Arkadaşlar bilmiyorum boğazıma bir şey oldu zaten.
Neyse ben devam edeyim. Bir genç kızın gizli defterinin en son arkasını okuyordum.
Hı hı.
Neden yazarız? Daha doğrusu neden anı defteri tutarız? Yaşamımızın her döneminde ama özellikle ilk gençlik çağında sorunlarımızı, mutlu mutsuz anlarımızı bizi yargılamadan dinleyen, paylaşan birilerine gereksinim duyarız. Ve bu biri, evet bildiğiniz anı defterimizdir. 15 yaşındaki Serra tüm duygularını, düşüncelerini anı defteriyle paylaşıyor. Annesiyle babası neden tuhaf davranıyorlar? Yoksa yolunda gitmeyen bir şeyler mi var? Çeşme'de tatil günlerinde tanıştığı yeni arkadaşları Serra'nın yaşamında ne gibi değişikliklere neden olacak? Tüm bu soruların cevapları Serra'nın anı defterinde bulacaksınız. Ve şöyle bir şey var. Bunun arkasını okuduğumda dedim bu tam gerçekten acaba yani Serra adında birinin gerçekten anı defteri mi diye ilk şey yaptım ve başında da şey diyor. Bu anı defteri bana aittir. Benim iznim olmadan defterimi karıştıran ve okuyan dünyanın en terbiyesiz insanıdır. Serra'nın.
Demek ki gerçekten bir defteri mi varmış?
Yani bilmiyorum ama çok hoşuma gitti benim yani.
Neler anlatıyor?
Ve şey hani günü gününe, yani günü gününe demeyeyim de hani şey gösterebilirim bakın.
Tarihler değil mi?
25 Nisan.
Bakalım.
25 Nisan'da.
He.
Sonra yitip gitmiş bir cumartesi gününü yazmış demek ki.
He, demek ki tarihler gerçekten var.
2 Mayıs. Tarihlerin hepsini yazmış. Yani İpek Ongun gerçekten çok güzel bir yazar bence. Ve ben başka kitaplarını da bekliyorum. Yani gençler için inşallah yazar yani.
Belki de vardır. Bilmiyoruz. Araştırdın mı hiç?
Araştırmam lazım.
<chuckles> Orada ne anlatıyor?
Araştırmam lazım. Neyse. Bu kitapta Serra'nın, gerçi ben şimdi hikayeyi anlatsam okumak istemeyeceksiniz. Yani dediği gibi aslında kitabın neden yazar, yani dur bir dakika <laughs> yanlış yerden okumaya başladım. Ve bu biri evet bildiğiniz anı defterimizdir diye başlıyor ya. 15 yaşındaki Serra tüm duygularını, düşüncelerini anı defteriyle paylaşıyor.
Hı hı.
Annesiyle babası neden tuhaf davranıyorlar?
Hı hı. Onları okumuş.
Yoksa yolunda gitmeyen bir şeyler mi var? Çeşme'de tatil günlerinde tanıştığı yeni arkadaşları Serra'nın yaşamında ne gibi değişikliklere neden olacak?
Hepsini yazmış.
Evet, hepsini yazmış ve detaylı detaylı yazmış. Benim çok hoşuma gitti.
İlk kitabı okuduktan sonra hemen serisini aldın mı?
Ve sürükleyici, gerçekten çok sürükleyici bir kitap. Hani ben zaten bunu okuduğumda anneme dedim ki biz bunu Diyanar'dan almıştık sanırım. Dedim ki anne, yani bunun arkasını okudum ve dedim ki anne biz bunun ilk beşini alıyoruz kesinlikle dedim. İlk beşini aldık, sonra öbürküleri aldık. Şu ikisi de özel seri miymiş neymiş, değişik bir şeymiş zaten.
Hı hı.
Çünkü bakar mısınız hep yani bu gümüşle altın rengi, bunların hepsi hani renkler ve hani bu biraz daha çizgili çizgili. Çünkü burada Serra artık anne oluyor. Büyüdü, kızı yazmaya başlıyor, günlük tutmaya başlıyor.
A! A! Onun için demek ki.
O yüzden böyle olabilir yani. Burada kızının günlük tutmaya başladığı yerler.
Ay, çok güzel.
Öbürkülerde tutmuyor.
Peki kaç baskı yapılmış birinci kitabında?
Ben 91. baskıyı almışım. Baskıdan bir kitap almışım. Hani o kadar çok.
Aa, okunmuş.
Yani baskı ne biliyor musun anne?
Aha, evet biliyorum çok
Bir kere basıldığında 500 tane falan kitap basılıyor sanırım.
evet.
Ve 91 baskı nedir ya?
Ay çok güzel bir şey ya. İkincisi?
İkincisi de arkadaşlar arasında. Hani burada Çeşme'deki arkadaşlar diyordu ya. Bu da o arkadaşlarıyla ilgili. Ben 56. baskısını almışım ve burada da kedicik tezgahın üstünde.
Aa, kedisi var mıydı Serra'nın?
Vardı.
Hayvanı.
Sanırım vardı.
Var.
Yanlış hatırlamıyorsam vardı. Neyse ben bunu da arkasına okuyayım size.
Hadi oku bakalım.
Eğer sevinçlerimizi içimizde hasret olmadan paylaşabiliyorsak, dertlerimizi gizlice sevinmeden bölüşebiliyorsak, kötü kişi olmayı göze alarak birbirimize doğruyu söyleyebiliyorsak, böylece birbirimizi yanlışlardan koruyabiliyorsak, <laughs> hep sak sak sak, samimiyetle saygının ince çizgisini çizebiliyorsak, birbirimizi yargılamadan olduğumuz gibi kabullenebiliyorsak, dünyalara bedel bir dostluğa sahibiz demektir. Aldığımız kadar verdiğimiz böylesi bir dostluk, çocukluktan ölüme dek insanoğlunun edinebileceği en büyük zenginlik. Kişinin kendine verebileceği en büyük armağandır.
İkinci kitapta da sanırım arkadaşlarıyla arasında geçen şeyleri anlatıyor.
Evet, arkadaşlarıyla. Burada ailesi, yani ben bir ipucu vereyim hatta kitapla ilgili.
Zaten aha,
Burada Serra'nın annesiyle babası boşanıyor.
aha.
O yüzden hani yazmaya başlıyor sırdaşı olarak, hani artık yani sıkıldığı bir bölümde değil, psikolojisinin biraz allak bullak olduğu bir dönemde yazmaya başlıyor.
Sıkıldığı bir dönemde başlıyor herhalde. Aha. Üç. Üçteyiz.
3'te kedicik yok. Ha pardon, varmış yatağın kenarında.
<chuckles>
Burada da nereye gidiyormuş acaba? Kendi ayaklarının üstünde. Bunda artık bakayım, lise yılları sona eriyor.
Artık kaç yaşında? 17 falan mı acaba?
Artık evet.
Ha, genç kız olmaya başlıyor iyice.
Gelecekle ilgili doğru kararlar almak gerek. Hangi meslek, hangi üniversite, kendi ayaklarının üstünde durabilmek için sorular sormak, düşünmek gerek. Serra ile arkadaşlar bu zor dönemi yine kah gülerek, kah hüzünlenerek ama hep birbirine omuz vererek sürdürüyorlar. Ya ilk gençlik aşkları, onlar ne olacak?
Hı hı.
Yani
Aşık oluyor demek ki artık.
aynen öyle bir şey. Bunda da liseyi bitiriyor işte. Artık annesinin evinden ayrılıyor sanırım. Ben öyle hatırlıyorum. Yani bayağı önce okudum, çok fazla.
Sen bunu oku, evet bayağı oldu çünkü.
3-4 yıl olmuştur herhalde. O kadar yok, ben bunu bayağı önce okudum.
2 yıl falan.
Çünkü hani şunları hiç hatırlamıyorum mesela. Tamam, şunu hatırlıyorum da şu 3, yani şu 4'ünü hiç hatırlamıyorum mesela.
Gerçekten mi? Aa, o zaman tekrar evet onlar ilkokul zamanıydı mı?
Onlar bunlardan da eski. Ay, öyle bir şeyler aynen.
Bilemedim. Dörtteyiz.
4'teyiz. Adım adım hayata.
Hmm,
Üniversiteye giriş. O ilk yılın heyecanı. Arkadaşla paylaşılan kendine ait bir ev. Küçük özgürlükler. Serra bu yeni ortamda kimlerle arkadaş olacak? Acaba onu neler bekliyor? Ya aşk?
yine aşık oluyor.
Hayır, bunda sanırım şey birinde yani hani liseden üniversiteye geçerken lisedeki arkadaşlarıyla ayrılıyor diye biliyorum.
Hı hı.
Üniversitede başka bir üniversiteye gidiyor. Hani tabii ki hayır, şehir değiştirmiyor.
Şehir mi değiştiriyordu sanki?
Sen okumadın ki kitabı.
Ama ben sana soruyordum sen okurken. Takip ediyordum gelişmeleri.
Şey işte dediğim gibi şey oluyor. Liseden ayrıldığı için hani üniversitede herkes başka meslek okuduğu için şey yapıyor. Başka bir üniversiteye hani illaki üniversiteye gidiyor işte.
Hı hı.
Oradaki arkadaşlar da bambaşka oluyor işte. O yüzden bir değişiklik falan işte. Öyle bir şey.
5'te miyiz?
5'teyiz sanırım. Hayır. 5'te miyiz?
6'da mıyız?
5'teyiz.
Kaçta?
5'teyiz.
Bakayım bu nasıl?
Aa durun arkadaşlar, ben bunun kedisini göstermedim.
Gösterdin.
Kedicik.
Ha, orada mı?
Bu da adım adım hayata.
Hı hı.
Öbürkü kendi ayaklarının üstündeydi. Şimdi 5'teyiz. İşte hayat bölüm.
Hı hı. Evet.
Kepler havaya, diplomalar alınıyor. Serra artık hayatla yüz yüze ve yaşamla ilgili önemli bir ayrıntının farkına varıyor bu süreçte. Hayatla ilgili bilgiler tersinden öğreniliyor. Okulda önce çalışıp sonra sınanıyor insan. Hayatta ise önce sınanıp sonra bir şeyler öğreniliyor. Bakalım Serra neler öğreniyor.
Ha, hayata adım atıyor artık. İş, okuldan mezun olmuş, iş, biş, güç.
Hayata hayat atıyor. Evet, iş falan bulacak. Ben şey hatırlıyorum. Bu işte hayatta şimdi düğün zamanı.
En kalın hangisi o mu ya?
En kalın bu.
Oo, düğün heyecanı.
6 ve bu bayağı kalındı ve bu bana biraz sıkıcı gelmişti. O yüzden yavaş yavaş okumuştum diye hatırlıyorum.
Çünkü düğün heyecanı seni sarmadı mı?
Çok sıkıcıydı.
<laughs>
Ben kendi düğün yani olursa
İnşallah Allah güzel insanlarla, iyi insanlarla karşılaştırır.
tek kelimeyle muhteşem bir düğündü. Her şey ama her şey öylesine güzeldi ki peri masalı gibi. Tüller, mumlar, çiçekler. İnsanı ta yüreğinden yakalayan karmaşık duygular. Gülücükler, gözyaşları. İşte böyle bir gece yaşadı bizim takım. Sevgili defterim. Ve en önemlisi bu bizler için bir başka ilkti. Çünkü aramızdan biri evleniyordu. İlk kez bizim gruptan birinin düğününe katılıyorduk. Gel de duygulanma. Hala inanamıyorum. Demek biz artık evlilik dönemine geldik, dayandık. Vay be. Yani bunda Serra da evlenmiyor bunda.
Orada kendi de mi evleniyor?
Arkadaşları falan evleniyor.
He, ben de Serra'nın düğün maceraları sanmıştım.
Yok, bu en sonlarına Serra'nın düğünü oluyor.
Hı hı.
Bu tüm kızların düğünü. O gruptaki kızların.
He.
Ve ben buna şok olmuştum. Çünkü ilk bu 5 kitapta da takıldığı çocukla ilk sözlü oluyordu. Sözlü olduktan sonra da bunda başka bir çocukla evleniyordu.
Gerçekten mi?
Evet.
İnanmıyorum. O ilk aşık olduğuyla evlenmedi mi?
Gerçekten.
A!
Onunla bir şeyler ters gitti falan filan yazıyordu hatta, öyle hatırlıyorum.
Ha.
Hayat devam ediyor 7. Bu çok sıkıcıydı diye hatırlıyorum. Çünkü şey hani Bir Genç Kızın Gizli Defteri 7.
Gerçekten mi?
Hayatta ne çok yollar yürüyoruz. Çocukluk yolları, okul yolları, ilk gençlik sancılı yolları, üniversite yolları, romantizmin acı tatlı yolları, çalışma yolları. Serra yepyeni bir yola gidiyor. Dönüp baktığımda bir prizma görüyorum sanki. Serra'nın ne çok yüzü var. Çocuk Serra, okullu Serra, üniversiteli Serra, aşık Serra. Başka başka yollar, başka başka hayatlar, başka başka kimlikler, düşünceler, duruşlar. Şimdi ise evlilik yolunda. Ha, daha evlenmemiş işte.
Hı hı.
Bak bunda arkadaşlar evleniyor demiştim.
Evet. Şimdi kendi telaşeleri başlıyor demek ki.
Aynen şimdi öyle. Günler akıp giderken. Bunu çok hızlı okumuşum. Bir de ben şeyden anlıyorum. Kapağındaki fotoğraflardan anlıyorum. Çünkü bir dakika bakın göstereceğim şimdi. Bir şunun kapağına bakın.
Hı hı.
Hani o kadar çizilmiş, biçilmiş.
Bakayım.
Bu arada burada da kedicik buradaymış.
Hı hı. Evet.
Canım kedicik. Ben bunun da kediciğini, beşin de kediciğini göstermedim.
Hı hı.
Şöminenin yanında. Şömine.
Evet.
İp.
En hızlı onu mu okudun?
En hızlı bunu hangisini? İşte en az bunu okudum.
8'i mi? Hı hı.
7 çok hızlı okumuşum. Bakar mısınız? Yepyeni, ay pardon 8'i diyorum.
Hı hı.
Bunu da işte bak burada kedicik. Bunu da o kadar zor okumuşum, bir yırtık pırtık hani.
Evet. Evet.
En hızlı 8'i okumuşum. Bakar mısınız? Hala yeni gibi.
Yepyeni, evet.
Hala parlıyor hani.
Kedi nerede?
Kedicik burada.
Ha.
Bunu da okuyayım arkasını.
Hadi oku bakalım.
Günler akıp giderken. Bir Genç Kızın Gizli Defteri 8. Baharlar kar taneleri ve güneş ışınları. O ışınlar çiçeklere ve kar tanelerine vuruyor. Simli ışıltılar oluşturuyordu. Bir dakika. Ha, pardon. Gene boğazı gitti.
Yoruldun herhalde.
Hayır yok, yorulmakla ilgisi yok. Boğazım ağrıyor benim bayağıdır. Neyse. İşte böylesi bir doğa görüntüsü içinde dedemle konuştum. Anlattım. Tüm duygularımı paylaştım onunla. Unutulmaz bir zaman dilimiydi benim için. İşte böyle ve sonra arkadaşlar gırgır şamata. Bu da hayatın başka bir yüzü. Sabah dedemle geçmişti ve bambaşka düşünceler yaşamış. Bambaşka düşünceler yaşamıştım. Öğleden sonra ise arkadaşlarla gelecek üstüne. Bizden sonraki kuşak üstüne, çocuklarımız üstüne eğlenceli konuşmalar yapmış, gülmüş, eğlenmiştik. Yani bunda da Serra'nın arkadaşlarının çocukları doğuyor.
Hı. Ha.
Ay okuyamadım, söyleyemiyorum.
Herhalde artık yazmayacakmış İpek Ongun, bitirecekmiş, sonra devam etmeye mi karar vermiş ne?
Yo, aslında evlilikten sonra işte arkadaşların çocukları oluyor falan. Bunda da ya sen olmasaydın, bunda da kendi çocuğu oluyor.
Kendi çocuğu mu?
Evet. Ben ilk erkek zannetmiştim, kızmış.
Bakalım nereden anladın kız olduğunu?
Kedicik burada. Erkek zannetmiştim hani şeyden, valizden falan dolayı.
He. Doğa mı kızın adı?
Ne doğası ya? Nereden çıktı?
Ne bileyim ben Doğa anladım ama. <chuckles>
Nereden çıktı?
Neyse başlayalım. Aysun yaz tatili için Almanya'dan Türkiye'ye gelirken çelişkili duygular içindeydi.
Hı hı.
Üstelik kendi arzusuyla değil babasının zorlamasıyla gerçekleşiyordu bu gezi. Kuzeni Özgür ve eşi Serra ile anlaşabilecek miydi? Ya Furkan, o ne olacaktı? Yaz sonunda evine dönerken ne çok şey değişmişti. Her şeyden önce ülkesine başka bir gözle bakar olmuş, yeni arkadaşlar edinmiş, Serra ile sırlarını paylaşmış ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesi için neler yaptığını, halkına neler kazandırdığını öğrenmişti. Bunda hem Serra'nın kızı doğuyor, hem de bir de Aysun diye bir kız var. O da şey yapıyor işte, Serra'lara geliyor. Özgür diye biriyle evleniyor Serra. İşte Aysun da bunlara geliyor. Yaz tatili için Almanya'dan Türkiye'ye geliyor.
Hımm.
Yani kendi memleketine.
Hı hı.
Değişik hissetmiş. Bakın bunu da çok hızlı okumuş.
Evet, ışıl ışıl.
Küçükler ya. Daha hızlı okumuş.
Hı hı.
Taşlar yerine otururken.
Bu son kitapları değil herhâlde, yok.
Bu
Bu son özel seriden bir önceki.
son değil. Serra, Sıla, Melis, Dilek, Esin, Toprak, dünün küçük kızları, bir zamanlar birbirinin ellerinden tutan o küçük kızlar, bugün genç kadınlar olarak aynı elleri sıkı sıkı tutmaya devam ediyorlar. Ay düşünsenize, böyle bir çocukluk arkadaşınız var ve siz hala onunla arkadaşsınız böyle büyümenize rağmen. Ne kadar çok güzel bir şey olmaz mı?
Ay, ne güzel bir şey değil mi?
Ama artık öyle bir şey yok.
Anıların çok.
Evet.
Onunla konuşabileceğin şeyler çok mesela. Biz küçükken deyince seni anlayacak falan. Ha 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 güleceğiniz.
Hepsi ayrı ayrı yollarda ilerliyor. Dilek, Ulaş ve Derya'sıyla mutlu. İçinde başarılı, hala çocuksu neşesine, öfke patlamalarını, patavatsızlığını sürdürüyor. Toprak kız bu arada.
Hımm.
Toprak özel yaşamını konuşmayı sevmeyen bir özgür ruh. Evliliğe inanmıyor ama seçtiği hayat arkadaşıyla mutlu görünüyor. Melis hepsine karışan, onların dertlerini dert edinen, en olmadık sorularla özel yaşamlarına dalıveren bir anaç tavuk.
Benim gibi herhâlde o.
Bilmiyorum.
<chuckles>
Hem başarılı bir iş kadını hem de çok iyi bir anne.
O başarılı iş kadını değilim.
<laughs>
<chuckles>
Esin sakin, sessiz, sanatkar ruhlu, başarılı bir sanatçı olma yolunda hızla ilerliyor. Zor zamanları sabırla, hoşgörüyle aşabilen, işlerinde bilgeliğe en yakın kişi, Sıla narin ama çelik bir tel gibi dirençli ve güçlü. Nelerden geçti ama mesleğinden asla vazgeçmedi. Ailesiyle işini bir arada keyif ve uyumu sürdürmeye başaran Serra ise 15 yaşında yazmaya başladığı anı defterine artık son noktayı koyuyor. Minik kız Selin'e ilk anı defterini alarak, bu arada kızın adı Selin, kendisinin adı Serra, bakın ne kadar değişik.
A, evet.
Selin'e ilk anı defterini alarak bu geleneği bir sonraki kuşağa aktarmayı arzu ediyor. Tüm sevdikleri kendi hayatlarını kurarken, başka başka ufuklara yelken açarken Serra onların arkasından mutlulukla bakıyor. Bir yandan da o ince hüzün gelip yerleşiveriyor yüreğine.
Bak burada da Serra işte şey.
Artık kendi yazmayı bırakıyor sanırım.
Aynen. Hayır o da yazıyor da onun yazdıkları çok sıkıcı oluyor.
Yaşlandığı için değil mi artık?
<laughs> Bilmiyorum.
Peki, Selin'in hayatı mı daha eğlenceli çocukluğu, gençliği, Serra'nın mı?
Bana çok sıkıcı geliyor. O senin daha daha eğlenceli. Bence şahsen.
Gerçekten mi?
Çünkü
Ama ben Serra'ya ısındım sanki. Neden acaba?
hep Serra'dan bahsettim.
Evet.
Ve <laughs> Serra büyüdü büyüdü büyüdü.
<chuckles>
Senin hala küçük kız.
Doğru.
Ben seninle o yüzden içimde. Bir genç kızın gizli defteri 11.
Hı hı.
Sır tutabilir misin sevgili defter? Az önce bir şey yaşadım ki kimseyle paylaşamam. Hiç kimseyle. Oysa anlatmak istiyorum. Birileriyle paylaşmak istiyorum. İçim içime sığmıyor. İşte tam da bu noktadan sen geldin aklına. Bunu Selin yazıyor.
Hı hı.
Ve Selin ilk hiç yazmak istemiyor.
Ya, kaç yaşında başlıyor ki Selin yazmaya?
Hani bilmiyorum, yazmamış buraya.
Annesiyle yaşıt herhâlde.
Serra artık bir genç kız annesi. Bu satırları birlikte büyüdüğümüz Serra değil, 13 yaşındaki kızı Selin yazıyor.
A, 13 yaşındaymış, öğrendik.
Yıllar sonra o da tıpkı annesi gibi sırlarını defteriyle ve bizlerle paylaşıyor. Ne de olsa ilk aşk, ilk iş, ilk heyecanlar paylaşılıyor güzel. Bu da artık büyüyor büyüyor. Bunda o da büyüyor ve iş falan işte işe falan başlıyor.
Gerçekten o kadar gelişmişini anlatıyor yani. Devamı gelmez yani.
Yani işe falan başlıyor.
Bunun devamı
Bunun devamı gelmez, imkansız. Çünkü hani iki tane de ekstra.
Belki Selin'in çocuğu olur.
Ay daha da devam, sülalece devam ettirsinler, ne dersin?
Evet, olabilir yani.
Allah'ım ya.
Neden olmasın mı?
Olmasın, çok uzun olur.
<chuckles>
Bir genç kızın gizli defteri 12. Biliyor musun arkadaşım, iyi şeyler yapmak istiyorum. Benden küçüklere yararlı şeyler öğretmek istiyorum. Hayvanların hayatını iyileştirmek istiyorum. Temiz sokaklar, temiz parklar, temiz denizler istiyorum. Tüm apartmanların balkonları çiçeklerle bezeli olsun istiyorum. Bir şeyler yapmak gerek. Bunları hayata geçirmek için bir yerden başlamak gerek. Gençler elini taşın altına koyuyor. Nerede kalmıştık bunda da? Bu da yıllar sonra. Bu arada haberiniz olsun.
Hımm, evet. Yani bu seri bu kitapla son.
Bir okuyayım dur bir.
Ay pardon.
Selin annesi Serra'dan izin koparıp Çeşme'ye kuzinlerinin yanına döner.
Kuzin mi?
Kuzin. Ve ben ilk burada duymuştum kuzin lafını. Dedim kuzinle kuzinle kuzen değil kuzin ne alaka? Yanlış falan mı yazıldı? Yani ondan sonra iki kitapta falan daha duydum. Dedim kuzin ne Allah aşkına bana bir söyleyin. Annem de söyledi.
Kuzen, kuzenin aslında kuzen demek herhâlde.
Yok kuzen demek değil. Neyse anlatırım sonra.
<chuckles>
Selin annesi Serra'dan izin koparıp Çeşme'ye kuzinlerinin yanına döner. Ve eğlence başlar. Tabii beklenmedik olaylar, duygusal sorunlar da Selin ve arkadaşlarının peşini bırakmaz. Eski yeni aşklar, neşe, hüzün, kuşku ve Selin'in içine düştüğü büyük açmaz. Tüm bunların yanı sıra gurur duyulan iyi şeyler.
Irmak'cığım ya, şu an 21 dakika oldu da.
Efendim. Oha!
<laughs> Biz İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi değil mi bunun?
Ah, ne kadar çok olmuş. Evet.
Bu videomuzu bitirelim.
Öbür kitaplara da birazdan başlayalım.
Evet, başka bir videoda anlatalım, olur mu?
Bence de. İkinci bölüme, yani gerçi ikinci bölüm olmuyor.
O yeni bir, farklı bir...
Çünkü o yeni farklı kitap anlatımı bölümü oldu.
Evet, öyle yapalım.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bu bir seri kitap olsun, öbürü de karışık kitap olsun.
Evet ama gene İpek Ongun'un kitaplarıyla <laughs> devam edeceğim.
Olsun. <laughs> Yine onunla başlama, sona bırak bu sefer onu.
Hayır.
Sen İpek Ongun'u çok seviyorsun sanırım. <laughs> Tamamdır o zaman.
Kitapları ama sadece şu kitabı biraz sıkıcı gelmişti bunun.
Ha, evet.
Çünkü anneannesinin hikayesiydi.
Tamam o zaman.
Kendi hikayesiydi pardon.
Devam ederiz.
Bay bay.
Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın.